Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bu videoyu da Ağustos ayında çekmiştim. Ama bir türlü yükleyemedim. Şu an yükleyebiliyorum. Harika bir yere gitmiştik. SURAL Çiftliği'ne geldik. Bu çiftlik babam ve oğlumun çekildiği çiftlik. Gerçekten çok güzel bir girişi var. Eşsiz doğasıyla sıcacık bir karşılama sonrası çiftliğe doğru girişimizi yaptık. Sağda ve solda gördüğünüz gibi bungalov evler var. Doğayı seven biriyseniz mutlaka buraya gelmelisiniz. Çünkü yeşilin ve mavinin tonlarını bir arada görebiliyorsunuz. Çiftliğe girdikten sonra sola döndük. Kahvaltı alanına doğru ilerliyoruz. Kahvaltı alanına geldik. Masaların düzeni, örtülerin rengi ve uyumuyla bizden tam not aldı. Gerçekten harika görünüyorlar. Manzarayı izlemek için de bu şekilde alanlar yaratmışlar. Bu da oldukça güzel düşünülmüş bir şey. Burada kendinizi çok huzurlu hissediyorsunuz gerçekten. Geldiğim andan beri yüzümü gülümseten birçok ana şahit oldum. Biz kahvaltı için masamıza oturduk ve bekliyoruz. Ördekler ve eşekler eşliğinde. Kahvaltımız hala gelmedi. Gerçekten uzun sürede geldi. Tek olumsuz yön bu diyebilirim. Kahvaltı bu şekilde gördüğünüz gibi. Benim favorim el yapımı Nutella. Mutlaka deneyin. Seveceğinizi düşünüyorum. Ve sırada yumurta tokuşturma merasimi, bu olmadan olmazdı. Çocuklar için de böyle bir şey var. Traktör gezisi yapmışlar. Şehir hayatında sıkılan çocuklarımıza doğa turu yaptırıyorlar. Gerçekten bu da iyi düşünülmüş. Şimdi de lavabolarına bakmaya geldim. Burası da bu şekilde. Burası avlumuz ve lavabonun iç kısmı. Gördüğünüz gibi burası da güzel. Şimdi de neredeyiz? Kahvaltı yaptığımız yerin arka kısmında bulunan alan. Burası kışın kullanılıyor. Kışın geldiğinizde sucuk ekmek ve şarap eşliğinde canlı müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Duvarlara bu şekilde eski eşyaları asmışlar. Çok nostaljik bir havası var.
Atatürk'ün portresini görüp yüzümüzde oluşan tatlı tebessümün ardından Babam ve Oğlum filmi için ayrılan bölüme geçiyoruz. Filmdeki sahnelerin fotoğraflarının olduğu mini bir alan yapmışlar. Film izleyenler bu sahneleri hatırlamıştır. Burayı da gezdikten sonra çiftliğin avlusuna çıkıyoruz. Oldukça büyük bu alanda çeşitli organizasyonlar yapabiliyorsunuz. Düğün, nişan, doğum günü gibi. O güne dair güzel bir fotoğrafınızın olmasını istiyorsanız burada mutlaka fotoğraf çekilmelisiniz. Nostaljik havayı tattıktan sonra gelin çiftliğin tepeden nasıl göründüğüne bakalım.
Gelin şimdi de çiftliğin etrafını gezelim. Burada başka bir Sural çiftliği daha var. Tek bir işletme yokmuş, iki işletme var. O yüzden ona göre gelirsiniz. Biz Sural çiftliğine geldik. Burası Ayvalık Sural Çiftliği. Burada kısa bir gezinti yaptıktan sonra geri ilk geldiğimiz yere geldik. Kahvaltı alanına. Burada biraz oturup dinlenip sohbet edeceğiz. Kahvelerimiz geldi. Bazı arkadaşlarla karşılaştık. Ve artık dönme vakti. Çok keyifli, güzel zaman geçirdik. Mutlaka gelmelisiniz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.